Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kadir Gecesi, Kadir Gecesi ile sizlerle biraz konuşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu gece 1000 geceden daha hayırlıdır. Bu gece Kur'an-ı Kerim'in indiği gece. Sema kapılarının açıldığı gece. Bu gece duaların kabul olduğu gecedir. Bol bol Kur'an-ı Kerim okumalı, dua etmeliyiz. Bu gece Allah'ın izniyle melekler yeryüzüne iner. Bu gecede öyle bir an vardır ki dualar geri çevrilmez. Bu gece kimsenin kimseye zarar verme gücü olamaz. Bir tane okunan Kadir Suresi Kur'an-ı Kerim'i hatim etmeye denktir. Kadir Suresinin mealini okumak istiyorum. Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik, yani Kur'an-ı Kerim'i. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gece Rablerinin izniyle iner de iner. Her türlü işi yapmak için. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kadir Suresini okumak çok önemlidir. Kadir Suresi çok faziletli bir suredir. Bu gece Allah'ı zikredelim. Bol bol tesbih çekelim ve bol bol dua edelim. Allah'ın 99 ismini okuyalım. Bu gece Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e inmiştir. Kadir Gecesi'nin önemi çokça Kur'an okumaktır. Evet arkadaşlar, ben bu gecenin önemini anlattım. Sizler de araştırıp öğrenebilirsiniz. Bu gece hep beraber dua edelim. Evet arkadaşlar, bugün size Kadir Suresinin anlamını anlattım. Kadir Gecemiz mübarek olsun. Tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.